Trendyol kuryelerinden telefon aldık. Şu anda eylemdelermiş. Buyurun, nedir sıkıntınız?
Bize yardımcı olduğunuz için, görmezden gelmediğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Artık numaramız sizde var. Dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Biz de sizin sesinizi her türlü sosyal mecradan herkese duyururuz. Hiç merak etmeyin.
Alkış, alkış.
Teşekkürler, sağ olunuz. Teşekkürler. Bu konuda da hassas davranacağınızı umut ediyoruz. Babala TV olarak teşekkür ediyoruz.
Tüm siyasi partiler ehliyet affı istese de AK Parti bu konuda sessiz kalmaktadır. Bu sosyal yara ne zaman çözülecek?
Sürücülerimizin ceza puanlarını siliyoruz.
Kız öğrenci yurdu. Akşam vakti ışık yok. Çok karanlık yollardan yürüyoruz.
Sen Türkiye kaçıncısı oldun?
Sözelde 191, eşit ağırlıkta 675.
Ve şu anda yurt bulamıyorsun.
Evet, yurt bulamıyorum ve ailem de milyoner değil benim.
Tamam, bunu çünkü bütün siyasi partiler inan bana izliyorlar. Şu anda aktif görevde olanlar da izliyorlar.
Evet.
Duysunlar.